Hiçbir ülkede iki ordu olamaz. Dolayısıyla sadece bir ordu, bir komuta yapısı olabilir. Ancak yerel yönetimde farklı bir uzlaşma ve farklı anlayışlara varabilirler. Şimdi bu çok nüanslı ve gerçekten kıymetli bir tespit. Çünkü belli ölçülerde SDG'nin kaygılarıyla da örtüşüyor gibi gözüküyor. Niye? Bunu nereden söyleyebiliyoruz? Çok sürpriz olmayacak bir şekilde önce şunu vereyim. Geçen hafta İlham Ahmet'in Türkiye'de yapılan bir konferansa çevrim içi bağlanmış olması, bazı açıklamalar yapmış olması, daha öncesinde Türkiye ile savaşmak gibi bir niyetimiz yok, aksine ortak çıkarlarımız var demesi, oradaki, yani kuzeydeki entiteyi kendi ölçülerinde korumak istediklerini ve bunu Türkiye'nin de bilgisi dahilinde yapmak istediklerini gösteriyor. Sayın Hakan Fidan'ın açıklamalarında da bunun satır aralarını görüyoruz. Yani muhtemelen SDG'nin bir bölümü, kuvvetlice de bir bölümü Suriye ordusuna entegre olacak.